Merhaba spiritüel dünyanın spiritüel insanları, kanalıma ve kovana hoş geldiniz. Sizlerle bugün İsrail Filistin arasındaki çıkan savaşla alakalı Türkiye ne durumda olacak? Spiritüel dünyada neler geçiyor? Spiritüel dünyanın bize iletmek istediği mesajlar neler? Tarot'un bize iletmek istediği mesajlar neler? Gökyüzünün bize iletmek istediği mesajlar neler? Bunlardan bahsedeceğim. Sizleri daha fazla oyalamadan sizler için hemen videoya geçiyorum. Burada iki tane destem var. Yapacağım açılımlarda Türkiye'yi neler bekliyor? Türkiye savaşa girecek mi? Girmeyecek mi? Bu konuda savaşla alakalı Türkiye neler görecek? Aslında bunu kartlara soracağım. İki tane destenin olması amacı ilk olarak bu destede melek kartlarım var. Koruyucu meleklere inanan bir insanım ve koruyucu meleklerin gerçekten evrenin üzerinde büyük etkisi olduğuna inanan kişilerden biriyim. O yüzden ilk olarak koruyucu meleklerimden bir mesaj almak istiyorum. Bakalım koruyucu meleklerimin vermek istediği mesaj nedir bu savaş hakkında, Türkiye hakkında bir şey söylemek istiyorlar mı? Bir mesajları var mı? Soralım. Karıştırırken ilk önce birazcık karıştırıyorum. Daha sonra bir tane kart seçeceğim. Şunu çekmek istiyorum aslında ve şu ikisini. Bakalım koruyucu meleklerin mesajları nelermiş ilk olarak. Bereket diyor. Evren sana sevgisini ve tüm bereketini sunuyor. Kollarını aç ve al. İkinci mesajımız neymiş? Işık işçisi. Sen bir ışık işçisisin. Dokunduğun herkese ışık vermek, ışık dünyaya getirmek için buradasın. Bunu yap diyor. Yaptığımız bu aslında. Fakat Türkiye için mesajı ne? Bundan ne anlıyoruz? Aslında Türkiye'nin koruyucu meleklerin söylemek istediği belki de Türkiye'nin bu konuda çok da etkilenmeyeceği, belki de aslında bu konuda öncü olabileceği, belki de denge sağlayabileceği hakkında ve bu konuda belki de bu ışık işçisi mesajı benimle alakalı da olabilir. Bereket konusu ama tamamen Türkiye ile ilgiliydi. İlk çıkan kart, bir tane kart seçecektik zaten. İkinci kartta sürpriz geldi. O da bana bir mesaj gibi oldu. Bakalım tarot kartları bu konuda ne diyor? Tarot kartlarımızı da birazcık karıştıralım. Bunlar da artık benim kadim tarotlarım oldu. Yani artık yıllardır baktığım tarotlarım oldu. Bu arada tarot seansı almak isterseniz profilimde açıklama kısmında WhatsApp numaram var. Ulaşabilirsiniz ya da beni Instagram'dan takip edin. Oradan da bilgiler alabilirsiniz. Bu arada güneş tutulması olup da depremin ya da savaşın olmadığı bir zaman yoktur.
Ama öyle bir güneş tutulmasına denk geldik ki zaten insanlığın hepsi neredeyse büyük bir acı içindeydi ve büyük bir çoğumuz baş ağrısı çekiyordu. Bundan kaynaklı olarak baktığımızda zaten bizi bekleyen bir felaketin olacağının farkındaydık az çok bence. Yani evren bize bir mesaj vermek istiyor zaten. Evren bize diyor ki yani hazırlıklı ol, bak kendini kötü hissediyorsun. Yani evrende bir şey oluyor, bak doğada bir şeyler oluyor. Bunu hisset diyor zaten ama biz hissetmek istemiyoruz. Yani belliydi zaten böyle bir şeyin olacağı ve ben her zaman diyordum yani bu süreçlerde bir şeyler olacak. Bu güneş tutulmasında Koç dolunayı var zaten, bir şeyler olacak diyordum sürekli yakın çevreme ama çok tabii ki iddialı bir durum olduğu için bunu açıkça söyleyemiyordum. Ama bakalım tarot kartları Türkiye için neler söylüyor. Denge kartı çıkarsa çok şaşırırım bu arada. Çünkü ben Türkiye'nin bu noktada birazcık dengeyi temsil ettiğine inanıyorum. Fakat yine de güzel kartlar var. Baktığımızda kötü bir açılış yapmadık. Kartlar Türkiye için diyor ki özellikle maddi konumda kötü etkileneceğini düşünseniz bile aslında kötü etkilenmeyeceksiniz. Çünkü bir noktada kötü etkileneceğini düşündüğümüz bir sürece girdiğimizde hissetsek, düşünsek bile sanki gizli işbirlikleri var. Ve Türkiye bu noktada çıkan güç kartıyla beraber aslında bir avantaj kazanacak. Yani dezavantajlardan ortaya çıkan bir avantaj kazanacak. Geçmişe yönelik bir takım konular gündeme gelebilir diyor kartlar. Geçmişle alakalı bir bağımlılık var. Geçmişle alakalı ortaya çıkacak olan konular var. Ve bu geçmişin getirdiği şeyler yüzünden aslında Türkiye'nin bu noktada çok da kötü etkilenmeyeceğini görüyorum ve maddi açıdan özellikle baktığımda bir şeyler kazanacak olan birileri var. Tabii ki kim bilmiyoruz bunu. Umarım hepimizizdir bu arada. Fakat maddi süreçlerle ilgili kartlarda asla olumsuz bir enerji almadım. Aksine Kasım ayında bir şeyin kutlaması olduğunu görüyorum. Kasım ayına yaklaşırken ya da Kasım ayının ilk ortalarında baktığımız zaman hiç de tahmin etmediğimiz bir haber alabiliriz gibi gözüküyor. Bu noktada istenmeyen işbirlikleri yapılabilirmiş gibi gözüküyor. Ne kadar da bunun için aslında biliyorsunuz yakın zamanda da şey oldu. İsrail Başkonsolosluğu'na bir saldırı oldu aslında saçma bir şekilde. Yani sanki ne? Bir de McDonald's'a falan da saldırmışlar. Yani insanlarımız birazcık maalesef cahil bu konuda. Tabii ki bu işbirlikleri neyin üzerine olacak? Yani bizim tepki vermemize neden olan şey ne olacak bilemiyoruz. Ama insanlığın tepki vereceği bir işbirliği olacağını da kartlar gösteriyor. Bununla beraber Türkiye'nin farklı bir yükümlülük altına gireceğini görüyorum. Aslında maddi süreçlerle ilgili olarak kendini toparlamak için birazcık farklı bir işbirliği, iki yüzlü bir işbirliği, iki yüzlü bir işbirliği olarak gözüküyor. Aman tanrım, bunlar ne?
Bundan sonra çıkan kartlar beni şu an çok şaşırttı. Yani direkt bunlar ruhsal kartlar, spiritüel kartlar. Çok garip. Şöyle garip. Yani biliyorsunuz bazı komplo teorileri döner böyle gizli örgütlerle alakalı vesaire. İşte bilinmeyen örgütler, dünyayı yöneten örgütler falan. Yani şimdi bunu söylemek tuhaf olacak ama birisinin önderliğinde, birisinin bir yol göstermesiyle ve kutsal bir insan olarak gözüküyor bu kişi. Kutsal insan ne demek? Bir rahip olabilir, bir din görevlisi olabilir ya da bu tarz böyle spiritüel olaylarla alakalı bir önderlik taşıyan bir kişi olabilir. Bu kişinin önderliğinde bir işbirliği de yapılacakmış gibi gözüküyor baktığımız zaman, fakat bu işbirliği asla güzel bir işbirliği değil. Yakın zamanda belki de ülkemizi yöneten kişinin bir yolculuk yaptığına şahit olacağız. Bir yolculuk yaptığına dair bir haber duyacağız. Belki İsrail'e gidecek, belki Filistin'e gidecek, bilmiyorum ama belki de Amerika'ya gidecek. Ama konuşmak için, işbirliği için bir yolculuk çok yakın bir zamanda gözüküyor. Bunun maddi süreçlerle bağlantısı çok fazla. Ve baktığımda şeytan, büyücü kartı, bunlar aslında dıştan görünüşte iyi olarak gözüken fakat sonrasında baktığımızda pişman olunabilecek işbirlikleri olarak gözüküyor. Dikkatli olunması lazım. Kesin bir yolculuk var kesinlikle. Bizi bekleyen aslında kötü bir süreç olduğunu asla söyleyemem. Kötü bir süreç yok. Fakat baktığımda dıştan görünüşte toparlanmaya çalışıyormuşuz gibi. Fakat sonrasında da kötüye doğru gidebilecek bir sürecimiz, pişmanlıklarla olan bir işbirliği sürecimiz olabilir. Bir savaş içerisinde bir kendimizi görmüyorum. Onu çok net bir biçimde söyleyebilirim. Bir savaş içerisinde değiliz. Savaşa girmeyeceğiz. Biz burada birazcık aslında kendimizi koruma altına almaya çalışmış ve böyle ayı, hani ne derler ona, köprüyü geçene kadar ayıya dayı şeklinde bir süreçten ilerleyeceğiz gibi gözüküyor. Değişik stratejiler var, değişik olaylar var. Çok fazla inişi çıkışlı ve çok kısa zamanda da kendini gösterecek olan durumlar var. Özellikle Ekim zaten bitti artık ama Ekim, Kasım bizler için aslında bu noktada işbirlikleri adı altında geçen seyahatler ve gündemlerle geçecek. Ve bu savaş konusu bir noktada durulacakmış gibi gözüküyor. Özellikle baktığımda Kasım ayı çerçevesi birazcık daha durgun. Kasım ayında çok fazla savaş haberi görmeyebiliriz. Ama Kasım ayından sonra baktığım zaman Aralık, Ocak, Şubat bu tarihlerde de baktığımda biraz daha savaş haberi, özellikle Şubat ayı sürecinde bir konu daha gündeme gelecek gibi gözüküyor. Türkiye'yi de ilgilendiren bir süreç meydana gelecek Şubat ayı çerçevesinde. Fakat Aralık, Ocak da buna dahil. Fakat Şubat ayı gündem olarak gözüküyor ve son iki tane daha kart çekmek istiyorum. 1, 2. Baktığımda kötü bir şey görmüyorum. Çok fazla dünyayla alakalı işbirliklerimiz var. Bu savaş konusu bizim için yani tabii ki çok kötü bir şey. Savaş çok kötü bir şey. Ama siyasi açıdan, politik açıdan bir Farklı bir başarı öyküsüne yol açacakmış gibi gözüküyor. Kartlarda gördüğüm bu. Kötü hiçbir enerji hissettiğimi söyleyemem. Biraz biz burada aslında stratejik davranacakmışız gibi gözüküyor ve çok fazla şey yapmayacağız. Böyle savaşın içine girmeyeceğiz gibi. Sadece bir konuşmalar var, bir işbirlikleri var. Birileriyle görüşüyoruz ama sonucunda baktığımızda bizim de çok fazla duymadığımız, çok fazla hakim olmadığımız ama derin içerisinde, yani derinliğin içerisinde maddi konuda ve Türkiye'yi koruyacak olan süreçlerde güzel işbirlikleri yapılacağını görüyorum. Kartlarda zaten aynısını söylüyor. Umarım bu şekilde de devam ederiz. Yani kötü hiçbir kart çıkmadı yani. Sadece bu şeytan kartı beni birazcık düşündürdü ama olur, o kadar kartın içinde de çıkması normal. Yine de tuhaf işbirlikleri var. Yani bu şekilde. Umarım hepimiz için de hayırlısı olur. Umarım bir an önce savaş biter. Haklı haksız kim bilmiyorum. Fakat hiç de fark etmez. Yani sivillere karşı, çocuklara karşı özellikle çok üzülüyorum. Umarım bütün yüreğimle, bütün iyi niyetimle, iyi enerjimle hepimizin adına bu savaşın da bir an önce bitmesini, bütün dünyadaki savaşların bitmesini ve bir daha böyle bir olay için ne tarot açmayı ne de konuşmayı istemiyorum. Umarım böyle bir şey yaşanmaz. Hepiniz kendinize çok çok iyi bakın. Hepinizi çok seviyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.